Küçük Medrese-i Nuriye'me benim bedelime gönderiyorum. Onların adedince saitler seninle komşu olurlar. Dershaneye. Nafakamız da şu. İnşallah ileride gelecek de. Vakıflara usta tayinat veriyor. Ramazan'a 15 gün kala. Ne veriyor? Risale-i Nur'ların, basılan Risale-i Nur'ların satılmasına hasıl olan paranın 5'te 1'ini vakıflara tayinat veriliyor. Nedir o miktar? 9. ay 9. ay 2006 itibariyle aldık biz vakıflara. Her gün ustad bir ekmek parası veriyor. Peynir vermiyor. Yani 9. ay 2006 senelik bizim maaş ustadın verdiği para gıda olarak 70 milyon. 70 milyon para. Yani ne demek? Hesap şöyle yapılıyor. Her gün bir ekmek kaç paraysa Türkiye'de? Bize kesinlikle ustad suyla yiyeceksin bunu. Peynir yok. Bunu bilerek geleceksin dershaneye. Bir ekmek parası. Ayrıca benim aldığım şu dershanede 5 milyon para veriyorlar. Permatin, çorabın veya derse bir yere gittin de derse gelirken bir kestane canın çekti, yüzüm çekti yok. O 5 milyonun içindedir. Bir ay ona geçeceksin. Permatin vesaire o. 2006 9. ay 5 milyon.
Kılık kıyafet,
Takkemden çorabıma kadar dershane veriyor.
dershanenin masrafı.
Dershanenin masrafı işte o kira belirlerinde. Ondan sonra işte senin benim elektriğe su ya sahip çıkmanla kaynaklanıyor. Birisi efendim aidat veriyorlar böyle, kira ödüyorlar. Kimisi elektriği yatırıyor, kimisi suyu yatırıyor. Ondan sonra bizim de mesela bir gömlek ben 15-17 sene, bu kaç senelik gömlek bilirsin? Bir kere 6-7 senelik gömlek yani.
Yani oranın masrafları şeyden, o senin aldığın maaşının yerin merkezinden karşılanmıyor.
Değil. Değil değil. Yok. Gelen gidenlerin kirayı yüklenmiş. Ötekisi suyu yüklenmiş. Ötekisi elektriği yüklenmiş. Ondan sonra bizde de zaten bir gömlek he?
Ya bu uzun vadede nasıl, uzun vadeli nasıl bu ayakta kalıyor?
O bilmiyoruz.
Yani birinin gelip denk gelip yüklenmesiyle olacak bir şey değil.
Bir kişinin değil ki böyle geliyorsun efendim bu hizmeti imaniye, Kur'aniye hep garibanların üzerinde. Bunu bilin ki zenginlerle olmuyor. Hep garibanlar. Mesela Büyükçekmece'deki dershanemiz bir çimento fabrikasında çalışan iki tane işçinin üzerine kurulmuş. Şimdi çığır. Uhu. Gitmiş ahırı bir yere sığırları vardı, süt satıyordu. Hem çimento fabrikasında çalışıyordu. O ahırın bir bölümünü de tuğlayla bölmüş, dershane yapmış. İlk öyle başlamış.
Dikkat edin, dershaneleri vakfedenlere bakın. Hiçbir fakirdir. Kirasını yüklenen sen benimdir. 5 milyon lira. Zaten dershanenin hiç cemaat eksik olmuyor ki. Eskiler ne yapıyor? Bir araya geliyor. Duyarlı. Yok hayvan değil ya. Gelip gidiyorum ben burada çay içiyorum. Millet, ben senelerden beri milletin çayını içtim diyor tabii kendi içinde. Ben de bir tane paket getireyim de. Yani de öyle. Dolayısıyla dershanenin çoğusu da bir abi dershane için demiş ki dairesini kira almıyorum, kullanın. Çoğu dershanelerimiz öyle oluyor. Kira öyle olmayınca elektrik su parası da şey olmuyor. Evet. İşte böyle fedakar. Zaten fedakarların üzerinde.
Ve samimi, fedakar ve <clears throat> o olaya samimi
Göremeyen insan sahip çıkma seviyesine değildir. Denmez işte ona. Sen elektriği göremiyorsan, suyu göremiyorsan o seviyen yok. O seviye olmayana da fatura verilmez.
işte o konularda
Kendisi sahip çıkacak.
o zaman yanlış bir şey yapmadık demek ki şimdiye kadar.
Mesela ne arıyor? Evet. Bir mesela
Konuda çünkü biraz şey yapıldı. Neden söylenilmiyor? Neden böyle sanki siz sanki bunu sahiplenmişsiniz.
hayır denmeyecek. Sen sahip çıkacaksın.
Söylediğin zaman da hiç şey yapılmıyor.
Samimi de olmaz o zaman.
Yani hadi söyledik o zaman hani karşılığı da yok. Demek ki öylesine söyledik.
Evet, öyle. O kendi motor içeriden gelecek. Araba hep itmeyle gitmez. Motor kendisi çalışacak. Sen düşüneceksin. Ganimet kabul edeceksin. Ganimet, dershane ve içindekileri. Onlara ganimet kabul edeceksin. Allah bir kulunu severse, bak hadis-i şerif meali. Allah bir kulunu severse dinine hizmetçi ayırır. Nur suresi 24. sure 35, 36, 37, 38, 30, 40. ayet. Ne diyor? Bir kısım meçhul evler var ki, meçhul da camilere beyt olarak geçiyor. Malum herkesçi beyt. Ama Allah'ı zikreden mescitlerin ama meçhul evleri var. Buna da beytin geçiyor. Beytin buyutun. Bir kısım meçhul evler var ki sabah akşam Allah'ı zikrederler. Nedir o? Subhaneke ya Allah Teala'te ya Rahman. Ecirne minen nar bi afke ya Rahman. Ve